Yazıyor, yazıyor. İrade-i Milliye Gazetesi 15 Temmuz'u yazıyor. Yazıyor, yazıyor.
Ne destanlar yazılır hey canım rinanay rinna rinanay. Memleket sevdasından hey canım hey.
Türkiye'nin demokrasisine ve milli iradesine darbenin yıl dönümünde Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi bir defaya mahsus bir gazete yayınlandı. İrade-i Milliye Gazetesi. Gazetenin hemen başlığından ben size bahsedeyim. 100 yıl sonra aynı aşkla Maraş bize mezar olmadan düşmana gülizar olmaz şeklinde bir başlık ve beraberinde Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın o gece başkomutan böyle haykırdı, topunuz gelin şeklinde bir açıklaması. Yine Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör'ün Sütçü İmam'dan Ömer Halis Demir'e bu kan yine o kandır şeklindeki beyanatı. İşte 15 Temmuz gecesindeki kronoloji, o gece neler oldu? Dakika dakika bu gazetede yer alıyor. Yine milli mücadelenin simgelendiği fotoğraflar canlı canlı sembolize haline getirilmiş. Bir diğer sayfada ise günün kahramanları şeklinde bir başlık bu gazetede yer alıyor. Sizlerin de gördüğü gibi Ömer Halis Demir'den başlayan ve Halit Kantarcı ile devam eden ve Mustafa Canbaz'la devam eden o Milli Birlik Günü'ne özel bir tarih. Gazetenin diğer sayfasında ise bu şekilde destana döndü yazılı bir başlık. Yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın CNN canlı yayınına bağlandığı telekonferanstaki fotoğraf ve Milli Savunma Bakanımız o zamanki Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar Beyefendi ve Ömer Halis Demir, yine vatandaşlarımız burada simgelenmiş. Yine diğer tarafta ise 15 Temmuz darbesini durduran adam İslam şairi Mehmet Akif Ersoy'u simgeleyen bir fotoğraf.
Başaramayacaksın, başaramayacaksın. Milletimizi bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Ezanlarımızı susturamayacaksınız. Bu ülkeye diz çöktüremeyeceksiniz. Bu halka boyunduruk vuramayacaksınız.